Bağlaç sorusu geliyor. Halis hocam bağlaç sorusu. Cloze test'e sende bir tane cloze test var. YDS'de iki tane. Sende bir tane cloze test'e gelecek. Ne etti? 6. Arkasından cümle tamamlama sorusu olacak. 8 tane geliyor sende. YDS'de 10 tane. Bu 8 sorunun muhtemelen 8'de 8'i, 7'de 8'i en kötüsü, 8'de 6'sı hocam bağlaçlı geliyor. Nasıl bağlaçlı geliyor? Yukarıda bağlaç veriyor, aşağıda ana cümle istiyor. Yukarıda ana cümle veriyor, aşağıda ne oluyor hocam? Bağlaç oluyor. Yani baya baya bağlaç okuması yapıyorsun. Anlaştık mı? Çeviri sorularına gel. Çeviride biz önce ne buluyoruz? Yüklem buluyoruz. Şık eliyorsun bilmem ne. İkinci aşamada soruyu genellikle şey yaptırıyor. Bağlaç bilgisi yaptırıyor. Parçaya geçiyorsun. Anlaman için ne bilmen lazım? Zıtlık, paralellik bilmem ne. Bağlaç bilmen gerekiyor. Kim gelsin sorularında şu anlamlı paragraf oluşturma var ya. Bağlaç bilgisi çok kıymetli. Bağlaç kullanıyoruz orada. Ya bağlaç her şey hocam. Her şey. Tense, modus, pasif anlamadım. O önemli değil. O süreç içinde anlaşılır. Ama hocam bağlacı anlamazsan bu sınavda yoksun. Anladın mı? Önce herkes dikkat kesilsin, heyecanlansın, titreme gelsin. Bağlaç çok önemli. Tamam mıyız burada? Bağlaç önemli ama şöyle hani bağlaç konusunu bilmek önemli değil. Çünkü herkes bağlaç biliyor. İşte although ne demek? E rağmen. However ne demek? However. Fakat bak gördün ki bağlaç biliyorsun değil mi? Bu değil bağlaç bilmek hocam. Bu değil. Ha hocam tam cümle isim ing muhabbeti var. O da değil.